Babayı sevenler kanala abone olmayı unutmayın. Babayı kimin sevdiğini görmek istiyorum. Dikkat, depresyon insanlardan daha önemli, mutlu bir adam 1000 kat daha verimli. Hangi koşulda okursanız okuyun, durumun iyisine veya kötüsüne bakmadan yargılamamalı. Kimin sözlerinden iş yükü fazla, yakın yakaladıkları başarı. Çünkü nehir, olabildiğince derin sürüklenme sesi daha az. Kibar davranmayı öğrenmek gerekir. Kaba davranmak bilgisizlik yeterlidir. Başarı olmasını istediğin şeydir bunu başarmak. Anant istediğini al. Unutma, kimsin ya da neye sahipsin, mutluluğunuz buna bağlı değil. Mutluluğunuz buna bağlı düşündüğünüz gibi. Bu seni rahatsız ediyor öyle bir şey kız, bir dakikadan fazla düşünmeyin. İnsan niteliklerinde yarışın suçluluk duygusuyla değil. Unutma bugün, dün, yarın vardı. Bunu düşünmek, dün endişelendin bugün değil. Sadece iyi bir insansan bütün dünya seninle iyi kullan, bunu beklemek doğru değil. Peki ya vejeteryansanız, hangi boğalar sana yıldız vermez?